Konuşan adamı sevmem. Zaten ilk takımda da beni tanıyanlar var. Siz top
Ne oldu?
Var dışarıda.
Yan saha, yan saha, yan saha. Yan saha İskenderun.
Abi acil abi.
Çok acil.
Hadi ya.
Tamam.
Al nefes oğlum, al nefes.
Ozan hadi kardeşim.
Al nefes, al aslanım. Nefes. Al nefes.
Açıl abi, açıl, açıl. Kurbanınız olayım, açıl, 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 açıl. Dört tane adamdan başkası kalmaz, açıl. Açıl.
Tamam, tamam, tamam.
Açıl.
Tamam.
İyi Ozan, iyi Ozan, tamam Ozan. Tamam, tamam. Tamam, geliyor.
Tamam, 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 bitti, tamam.
Tamam oğlum.
Yan yatır.
Çekme ya, çekme ya. Allah seni çekme ya.
Tamam kardeşim, işine bak sen, bırak.
Tamam, tamam, geldi. Tamam,
Tamam abi. Dur.
Yan yatır.
Beyler açılın mı? Açılın.
Ya ambulanssız maç yapılır mı ya? Allah kahretsin. Şimdi niye geliyor? Her maçta olması lazım. Allah kahretsin ya. Diye Antakya'ya götürün. Buraya hiç ambulans almayın. Lanet olsun ya.
Oğlum adın ne? Adın ne? Ozan, Ozan, Ozan.
Tamam Ozan. Duyuyor musun beni? Ozan duyuyor musun bizi? Başınla, başınla.
Nefes alalım. Evet, tamam, tamam.
Duyuyor musun? Tamam, iyi, iyi, iyi. Bırak kurtuldu, tamam.
Tamam, tamam, iyi.
Kalkma, kalkma, kalkma. Ambulanssız bu iş olur mu ya? Elimi çok kötü yere kötü düştü ya. Neyse boş yere sizin hocam kurtardık. Kurtardık boş ver, kurtardık şükürler olsun.
Daha ambulans geliyor. İyi, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. İyi, tamam.
Hocam nabzını takip ediyorum zaten, bir sorun yok.
Tamam. Orada bir şey var mı orada? Ya daha gelecek ya. Reis olmaz olmaz. Yok yok, ambulans bir iş olur mu ya? Yarın başkasının başı her zaman oluyor bu ya.
Lan nefes al.
Hadi Fatih.
Nefes al.
Fatih. Hadi koçum.
Nefes al.
Nefes al abim.
Nefes al.
Hadi koçum benim.
Değil mi?
Kötü düştüler. İkisi de kötü düştü. Havada da çarpıştılar.
Yok yok.
Onda ne var? O da kötü düştü.
Ya Hıdır'ım. Hıdır.
Bilinci yerinde değil.
Bir dakika, açıl açıl. Tamam.
Biri kaçtı da çıkarttık.
Birini çıkardık. Al. Hemen.
Mehmet abi bir tane daha Mehmet abi.
İstiyorum hemen.
Yan kalalım tamam aslanım.
Yok yok.
Yok.
Çıkardık. Var bende var.
Çıkardık.
Şimdi olay nedir?
Çarpışma.
Çarpışma.
Sen dinliyorsun.
Biri de burada bacım. Sen de buraya bak. Sen de oraya bak bacım.
Doktor Bey.
Orada.
Bana talimat verin.
Nabzı iyi bak. Bir de oraya bak. Arkadaşlar bir ek ambulans daha.
Bir saniye bir müsaade edersen.
Stadyuma. Demek ki 42 11 Ek ambulans.
Kafaya mı çarptı?
Evet.
Biz hallederiz yavaş.
Özgür sen bırak koçum benim. Hadi arkadaşlar. Aslanım benim. Dikkat et.
Dikkatli, dikkatli, dikkatli.
Hadi Ozan.
Ozan.
Ya Allah.
Ozan yan yatarsan daha iyi olur.
Hadi arkadaşlar.
Sen
Sen şunu tut, ben ona gidiyorum.
Sen ona git hocam ben.
Hadi
Haydi. Haydi hadi hadi hadi. Şuradan. Tamam. Tamam. Arkadaşlar hadi kapıya daha. Tamam.
Ozan kafanı çevir bu tarafa.
Ozan, oğlum şu gözünü aç bir.
Gel.
Şöyle ha.
Az daha getir.
Tamam. Tamam. Bana bırakın buraya arkadaşlar. Şu abi. Tarafı. Hadi abi.
Kaldır Mehmet Beraber.
hadi kaldır.
Kaldır. Yavaş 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 yavaş.
Çık. Sol tarafa doğru çık abi.
Tamam abi ver.
Git. Hadi.
Hadi geç.
Geliyor abi. Sordum bulantısı kusması yok.
Öteki zaman bırak abi bırak.
Çıkarmayla uğraşmış. Herkes oraya konuşmada zorluk çekiyor. Ona yüklendik.
Ona yüklendik, tırnağı şey kaçmıştı içerisine.
Ya o zaten
yani gidiyor. Yat. Ha. Şimdi bu tarafa yatıralım arkadaşlar. Tamam. Abici boynunu hiç yapmayın. Fatih dur. Fatih tamam.
Haber verilecek yakında, merak etme.
Tamam veririz. Abi şunu şuradan geçir hemen.
Alttan bağlıyorum.
Şuradan otur.
Fatih bir şey yok Fatih.
Arkadaşlar 4 kişi 5 kişi yanlardan hemen tutalım.
Şimdi her
Gidiyorum abi.